Ya bakar mısınız? Kemal Bey diyor ki gel bir sarıl bana, gel bir sarıl bana. C H P'liler, ben bir Cumhuriyet Halk Partili değilim. Hiçbir zaman da oy vermedim. Allah'ın izniyle de vermem.
Hı hı.
Ama şunu açık olarak söyleyeyim. İzlerken bir partinin kendini bu kadar küçülttüğünü ilk defa gördüm. Cumhuriyet Halk Partisi yok. Teşkilatlar yok. Örgütler yok. Yani bugün İmamoğlu'nu Sayın Akşener'in bu kadar istemesinin sebebi nedir? Allah aşkına biri bana bunu anlatsın. Sebebi nedir? Niye Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünü kesmek istiyorlar? Sebebi nedir?
Kazanacak aday olarak görüyor olabilir mi? Yani sadece bununla ilgili bir durum olabilir mi?
Şimdi burada o zaman şunu sormak lazım. Bir altılı masa var.
Hı hı.
Altılı masanın içerisinde Sayın Akşener diyor ki ben kendimi yeterli bulmuyorum. Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş olsun. Bir kere bu zaten bir parti genel başkanı için kendini çok ciddi olarak aşağılamak demek.
Hı hı.
Yani düşünebiliyor musunuz? Kendinizi yeterli bulmayarak başka bir siyasi partinin belediye başkanlarını kendinizden daha yeterli buluyorsunuz. Bir kere zaten bu çok mantıksız bir davranış.
Hı hı.
Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki ben bu partinin genel başkanıyım. Ben aday olmak için bu yeterliğe sahibim diyor. Ama Sayın Akşener diyor ki ben bu yeterliliğe sahip değilim. Ama senin partinde belediye başkanları bence bu işi daha iyi yapar diyor. Zaten burada İYİ Partililerin çok ciddi olarak bir aşağılık kompleksi de söz konusu.
Hı hı.
Ya ciddi bir sıkıntı var burada.
Evet.
Bunu mutlaka çözmeleri lazım. Şimdi bugün o kadar üzüldüğüm bir görüntü var ki size bunu anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Bir baktım ki bu sarılmadan dolayı Sayın Kılıçdaroğlu çok ciddi bir kıskançlık içine girmiş.
Hı hı.
Yani öyle bir duruma geldi ki hangimiz İmamoğlu'na daha çok sarılalım savaşı var aralarında. Bakın bugün bir görüntü gördüm haberlerde. O görüntüyü getirdik. Arkadaşlarımız paylaşırlarsa bir bakalım, bir verelim.
Hı hı. Hazırsa verelim.
Ya bakar mısınız? Kemal Bey diyor ki gel bir sarıl bana, gel bir sarıl bana. Ya Allah aşkına. Cumhuriyet Halk Partisi de inanılmaz kötü bir durumun içerisinde. Bugün C H P grup toplantısını izlerken C H P'liler, ben bir Cumhuriyet Halk Partili değilim. Hiçbir zaman da oy vermedim. Allah'ın izniyle de vermem.
Hı hı.
Ama şunu açık olarak söyleyeyim. İzlerken bir partinin kendini bu kadar küçülttüğünü ilk defa gördüm. Bugün şöyle bir anons yaptı Özgür Özel. Biliyor musunuz? E, izleyenler oldu mu? Olmuştur mutlaka da. Aynen şu kelimeleri söyledi. Bize İstanbul'u kazandıran, bize İstanbul'u hediye eden, e, iki kere İstanbul'u kazanan Ekrem İmamoğlu aramızda.
Hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi yok. Teşkilatlar yok. Örgütler yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sandık başında bekleyen hiçbir görevlisi yok. Sadece İmamoğlu kazanmış gibi anlattı Özgür Özel. Özgür Özel zaten İmamoğlu'nun adamı. Ve bunun olan e, tüm görevini aslında o kürsüde yerine getirmeye çalıştı. Düşünsenize, orada genel başkan oturuyor.
Parti teşkilatları oturuyor. Birçok genel başkan yardımcısı var. Hepsi çöp. İmamoğlu seçimi kazanmış gibi bugün anons yaptılar. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Çok özür dileyerek söylüyorum ama İmamoğlu'na yağcılık yapmak. Çünkü bunun bir sebebi var. Önümüzdeki seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman İmamoğlu'nun desteğini alamayacağından korktuğundan dolayı sabah akşam İmamoğlu'na yağcılık yapıyorlar. Ben buna hayretle izliyorum. Yani şimdi bir siyasi partide düşünün ki genel başkan eziliyor. Her seferinde eziliyor. Adam kapının önünde diyor ki sarıl bana.
Hı hı.
Yani bir daha verelim görüntüyü ortaya biz konuşurken.
Verelim lütfen, evet.
Sesi e, kalsın. E, sarıl bana diyor.
Ya orada artık Ekrem İmamoğlu ile aralarında bir sorun olmadığını göstermeye çalışıyor.
Bakın bu o değil.
Çünkü o kadar konuşuldu ki bu.
Yani Meral Hanım'la birbirlerine sarılmalarından dolayı kendisi de bir sarılma ihtiyacı duyuyor. Bakın bu bir e, psikolojik olarak altyapısı incelenmesi gereken bir konu. Bizim kıymetli izleyicilerimiz bunu çok rahatlıkla anlayabileceklerdir.
Hı hı.
Bakın bir insan niye bana sarıl bana der ya? Genel başkan. Siz hayatınızda hiç duydunuz mu bir siyasi liderin sarıl bana dediğini bir belediye başkanına? Ya sarıl bana, beni koru, beni kolla gibi bir yardım istercesine bir hareketin içerisinde. Bu psikolojik olarak altyapıda çok ciddi bir yıkıntının olduğunun en büyük göstergesi.
Hı hı.
Tabii ee, burada İYİ Partililerin aslında bilmesi gereken ayrı bir konu daha var. Bugün e, biliyorsunuz İYİ Partili Turan Çömez'in de bir açıklaması oldu.
Evet.
E, bu Turan...
Kendisine e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın H D P'li olup olmamasından rahatsız olup olmayacağı sorulduğunda e, pek rahatsız olmayacaklarını ifade etmiş.
Evet buyur. Bakın burada diyor ki Turan Çömez'in lafı çok önemli. İYİ Partileri iyi dinleyin. İYİ Parti ciddi bir destek verdi belediye seçimlerinde ama unutmayalım ki H D P de aday çıkartmayarak destek verdi.
Hı hı.
Şimdi H D P dese ki ben olmasam bu belediye başkanları seçilemezdi. İstanbul Belediye Başkanı aynı zamanda H D P'lir dese bundan rahatsızlık duyar mısınız sorusu yöneltildi. Bunu reddedemeyiz diyor.
Hı hı.
Yani İYİ Partililer diyor ki Ekrem İmamoğlu'nun bir H D P'li belediye başkanı da olduğunu biz inkar edemeyiz diyorlar. Ya İYİ Parti nereye doğru gidiyor? Bunu ben demiyorum kıymetli izleyiciler. Turan Çömez diyor.
Hı hı.
İYİ Partili Turan Çömez diyor ki Ekrem İmamoğlu'nun H D P'li bir belediye başkanı olduğunu reddedemeyiz diyor. Daha ne yapacaksınız? Ve bunu diyen bir belediye başkanına Sayın e, Meral Akşener evladı gibi sarılıyor.
Evet.
O zaman Allah aşkına toplumun gözünün içine baka baka H D P ile işbirliği yapmadığınızı söylemeyin.
Bakın, bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Bu bir itiraf niteliğinde mi?
H D P'yi her zaman biliyorsunuz P K K terör örgütüne e, destek vermesinden ötürü eleştiren ve bu konuda çok sert tavırı olan bir kişi.
Hı hı.
Ama H D P bu noktada İYİ Parti'nin duruşundan çok daha doğru bir duruş yapıyor. Diyor ki biz beraber seçime girdik. Bu belediye başkanlarını biz seçtirdik diyor. İYİ Partililer sanki bu yokmuş gibi davranıyor. Ama bir yandan da H D P'liler işte bazı vekilleri, bazı içindeki bireyleri de H D P ile işbirliği olduğunu kabul ediyor.
Hı hı.
Bakın H D P İYİ Parti ile ve Cumhuriyet Halk Partisi ile işbirliği yaptığını kabul ediyor. Ama İYİ Parti sanki bu yokmuş gibi davranıyor. Ama arka bahçede bunu yaptığını işte bazen böyle satır aralarından Turan Çömez ve onun gibi kişilerden duyuyoruz.
Hı hı. İtiraf niteliğinde açıklamalar diyelim.
Demek ki İYİ Parti şu an itibariyle H D P ile işbirliği yapıyor. Bunu bir kere bileceğiz.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu'nun bence en büyük baş belası. Bakın ben size söyleyeyim.
Hı hı.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Devlet Bahçeli rakibi yani karşı taraftakiler gibi gözükse de bence şu andaki en büyük rakibi Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu hiçbir yerde Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını ve onun sonuna kadar arkasında olacağını söylemiyor.
Hı hı.
Düzenli olarak ona bir operasyon çekiyor. Bakın biraz sonra bir şema getireceğim. Lütfen izleyicilerimiz ekran başından ayrılmasın. Bunu size tek tek ispatlayacağım.
Hı hı.
Özellikle beni Cumhuriyet Halk Partilileri izlesin. Burada bunu çok daha net olarak görecekler. Şimdi Jeremy Rifkin'le alakalı toplantısı var diye Kemal Bey gitmiş olabilir. Bu olabilir.
Hı hı.
Gerçekten de böyle bir durum söz konusudur.
Evet.
Sizce Kemal Kılıçdaroğlu gerçekten yani tamam yıllardır seçimleri kaybeden bir kişi.
Hı hı.
Ama siyasi mühendislik açısından kendi partisinin içerisinde bugüne kadar ayakta durmayı başarmış bir lider. Bunu da konuşmak lazım.
Hı hı.
Evet, becerikli birisi değil, S G K'yı batırmış, yaptığı hiçbir icraat olmayan bir kişi ama siyasi mühendislik açısından bakınca kendi siyasi partisinde içeride durdu. Muharrem İnce gibi bir figürü yedi.
Hı hı.
Mustafa Sarıgül'ü yedi. Parti içerisindeki en önemli ve yıkılamaz dediğimiz Önder Sav'ı bitirdi. Şimdi bu kişinin, bu partinin içerisinde yer alan bir kişinin Saraçhane'de böyle bir tezgah hazırlandığından haberi olmuş olsa, böyle bir organizasyondan haberi olmuş olsa sizce gider mi?
Hı hı. Şimdi bir taraftan biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu haberi olduğunu söylüyor. Sayın Kılıçdaroğlu haberim yok diyor.
Bakın, Kılıçdaroğlu'nun dediğini biz burada esas alacak isek, Kılıçdaroğlu diyor ki benim bu yapılan programdan haberim yoktu.
Aslında orada da hı hı. Haberim yok. Evet.
Sosyal medyadan öğrendim diyor.
Evet.
E şimdi siz Kılıçdaroğlu'na bu tezgah düzenlendiğinin en büyük göstergesi değil mi? Sayın Akşener'le İmamoğlu arka planda oturmuşlar, tezgahı hazırlamışlar.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu'nun bir şekilde ayağını kaydırmak için bu organizasyon yapılmış. Bu çok net ortada. Yani biz tamam Kılıçdaroğlu'nu konuşuyoruz da Kılıçdaroğlu'nun hiçbir şeyden haberi yok. Dünyadan bir haber gezen bir adam gibi konuşuyor herkes.